Sevgili kardeşlerim, bugün sizlerle çok önemli bir konuyu konuşacağız. Allahu Teala kulunu sevdiğinde neler olur? Allah'ın sevgisini kazanmak bir kul için dünyadaki en büyük nimet ve ahirette en büyük kurtuluştur. Peki bir insan Allah'ın sevgisini kazandığında hayatında neler değişir? Gelin hep birlikte bu konuyu anlamaya çalışalım. bir. Allah o kulunu meleklerine duyurur. Sevgili kardeşlerim, Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bir hadis-i şerifinde buyuruyor ki, Allahu Teala bir kulu sevdiğinde Cebrail'e, ‘Ben falanı seviyorum, onu sen de sev’ der. Cebrail de o kişiyi sever ve gökyüzüne seslenerek, ‘Allah falanı seviyor, siz de sevin’ der. Böylece gök ehli onu sever, sonra o kul için yeryüzünde sevgi yerleşir. Yani Allahu Teala bir kulunu sevdiğinde önce melekler, sonra insanlar da o kişiye sevgi besler. O kişi çevresinde sevilen, güzel ahlakıyla takdir edilen biri olur. iki. Kalbine huzur ve mutluluk verilir. Allah'ın sevgisini kazanan bir kul, iç dünyasında büyük bir huzur hisseder. Kalbinde gereksiz korkular, endişeler azalır. Çünkü Allah'ın sevgisini kazanmış bir kişi bilir ki, Rabbi onun yanındadır. Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyrulur: Bilin ki kalpler ancak Allah'ı anmakla huzur bulur. Ra'd Suresi. Allahu Teala bir kulu sevdiğinde o kişiye huzur ve iç dinginliği verir. üç. İnsanlar onu sevip saygı gösterir. Allah'ın sevgisini kazanan kişi toplumda da sevilen biri olur. Hangi ortama girerse girsin, insanlar ona karşı bir yakınlık hisseder. Onun ahlakı, güzel sözleri ve davranışları başkalarına da örnek olur. Çünkü Yüce Allah bir kulunu sevdiğinde, onun sevgisini insanların kalbine de yerleştirir. dört. Duaları kabul olur. Allah'ın sevgisini kazanan bir kulun duası da geri çevrilmez. Hadis-i şerifte şöyle buyruluyor: Kim Allah'a yönelirse Allah da ona yönelir. Kim Allah'ın sevgisini kazanırsa Allah da onun duasına icabet eder.
Bu yüzden Allah'ın sevgisini kazanmış bir kişi ne isterse, hayırlı olması şartıyla ona verilir. beş. Zorluklar onun için kolaylaştırılır. Hayatımızda bazen sıkıntılar, imtihanlar olur. Ancak Allah bir kulunu sevdiğinde, bu zorluklar onun için kolay hale gelir. Çünkü Allah ona sabır ve dayanma gücü verir. Kur'an-ı Kerim'de bu konuda şöyle buyruluyor: Şüphesiz Allah sabredenlerle beraberdir. Sabreden bir kul Allah'ın desteğini hisseder ve zorlukların ardından gelen güzellikleri görür. altı. Günahlarına tövbe etmeye yönlendirir. Allahu Teala bir kulunu sevdiğinde onu günahlardan temizler. O kişiye pişmanlık duygusu verir ve onu tövbeye yönlendirir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor: Kul bir günah işlediğinde hemen tevbe ederse, Allahu Teala onun tövbesini kabul eder. Bu yüzden Allah'ın sevgisini kazanan kişiler hatalarını fark eder ve hemen Rabbine yönelir. yedi. Hayırlı kapılar ona açılır. Allah'ın sevgisini kazanan kişiler için hayırlı kapılar açılır. İşlerinde, aile hayatlarında, dostluklarında bereket olur. Onlar hayatın her alanında Allah'ın lütfunu görürler. Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyrulur: Kim Allah'a karşı gelmekten sakınırsa, Allah ona bir çıkış yolu gösterir ve ona beklemediği yerden rızık verir. Bu yüzden Allah'ın sevgisini kazanan bir insan hiçbir zaman yalnız ve çaresiz kalmaz. sekiz. Son nefeste imanla göç etme lütfuna erişir. Allahu Teala bir kulu sevdiğinde ona en büyük nimetlerden birini bahşeder. İmanla can vermek, çünkü imanlı bir şekilde bu dünyadan ayrılmak sonsuz kurtuluş demektir. Yüce Allah sevdiği kullarına imanla ölmeyi nasip eder ve onları kabir azabından korur. Allah'ın sevgisini kazanmak hepimizin en büyük arzusu olmalıdır.
Rabbimizin sevgisini kazanmak büyük bir nimettir. Ancak bu sevgiyi kaybetmemek de en az onu kazanmak kadar önemlidir. Çünkü bir insan Allah'ın sevgisini kaybederse, dünya ve ahiret hayatı için en büyük kaybı yaşamış olur. Peki Allah'ın sevgisini kaybetmemek için nasıl bir hayat sürmeliyiz? Gelin hep birlikte inceleyelim. Günahlara karşı duyarsız olmamalıyız. Sevgili kardeşlerim, Allah'ın sevdiği kullar her zaman hata yapabilir. Çünkü insan hata yapmaya meyilli bir varlıktır. Ancak önemli olan hatada ısrar etmemektir. Günah işleyen ama hemen tövbe eden kişi Allah'ın rahmetine nail olur. Kur'an-ı Kerim'de buyruluyor ki, Allah tövbe edenleri ve temizlenenleri sever. Allah'ın sevgisini kaybetmemek için her zaman tövbe etmeye ve günahlarımızı terk etmeye gayret etmeliyiz. Riyadan ve gösterişten uzak durmalıyız. Allah'ın sevgisini kaybetmeye neden olan en büyük tehlikelerden biri de riyadır. Yani gösteriş yapmaktır. Bir insan ibadetlerini sadece insanlara göstermek için yaparsa Allah'ın sevgisini kaybeder. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, Allah sizin suretlerinize ve mallarınıza bakmaz. Ancak kalplerinize ve amellerinize bakar. Bu yüzden Allah'ın sevgisini kaybetmemek için ibadetlerimizi sadece O'nun rızası için yapmalı, başkalarının takdirini kazanmayı hedeflememeliyiz. Kibir ve gururdan sakınmalıyız. Sevgili kardeşlerim, Allah'ın en çok buğz ettiği davranışlardan biri de kibirdir. Bir insan kendisini başkalarından üstün görmeye başladığında Allah'ın sevgisini kaybeder. Yüce Allah Kur'an-ı Kerim'de buyuruyor ki, şüphesiz ki Allah kendini beğenmiş, kibirli kimseleri sevmez. Bu yüzden tevazu sahibi olmalı, kendimizi büyük görmemeli ve insanlara karşı alçak gönüllü davranmalıyız.